Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi Kur'anil azim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Ve gafir ve vesileyle ya Rabbi. İnşallah gezen kardeşlerimizden de bir ömür boyu hayatlarında burada iz bırakacak, izler bırakabilmeleri nasip eyle ya Rabbi. Fatiha.
Hazırız efendim.
Evet. Hadi ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Gazilerimize
En yoğun siper muharebelerinin yaşandığı Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğinde gelmeye başladı. Peşi sıra mitralyözler tıkırdamaya başladı. Siperin hemen sağ arka kanadına ilerledi. Siperin ilerisinde solumuzda ince uzun bir hattın sonunda makineli tüfek başında bir... Allah'tan bomba iki siper hattının üzerine düştü.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım.
Yani aleti cephede ilk defa gördüm. Hemen sağ yanımda iki tane yerleştirilmiş periskop gördüm. Ve sadece şapkalarını seçiyordu. Karşı siper o kadar yakındı ki çatışma sesleri kesildiğinde onların konuşmalarını duyabiliyordum.
Have reinforced firing.
Gözetleme siperinden uzaklaşırken hemen sağ tarafımızda
Bir ateşle! Bütün yandı. Siper alın! Siper alın!
hemen bir köşe bulup mevzilenip siper aldık.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah sizinledir.
Ateş basamağına çıkmış peşi sıra dizilmiş neferler mavzerlerini düşmana doğrultmuş, namlularına ateş kusturuyorlardı. Onları seyrederken arkadan kuvvetli bir ses, "Hadi sizi bekliyoruz." Onbaşı bizi hazır kıtanın olduğu sipere çağırıyor. Vakit bizim vaktimizdir. Vatan bizden görev bekler. Gazamız mübarek olsun.
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tak! Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun.
Süngümü taktım, kütüklüğümü kontrol ettim, fişeklerim tamdı. Onbaşının emrini beklerken